Yapıyoruz. Girişi yapamayacağım çünkü başladık. Hadi. Hadi.
Ananı avradını bacını karını.
Aa, öldün mü? Aa.
Aa, dört numara sen bot musun?
Niye?
Kıyamam ben sana.
Ama senin de kıyafetin benimki gibi. Bana niye bot diyorsun ki?
Ben ananı avradını ben kıyafetimi giymeyi unuttum. Efe.
Ney? Ama sen yirmi sekiz koleksiyonsun. Giysene kıyafetini.
Benim kıyafetim nerede lan?
Onu ben bilmeyeceğim.
Benim kıyafetim şu an.
Sen bileceksin.
Ben benim kıyafet otuz bir çekiyor.
Adamlar nerede?
Yanında.
Ne? Küfür etme lan.
Oğlum bak.
Döverim bak seni.
Bak benim firavunum var.
Filavun ne?
Benim firavunum var.
Filavun ne?
Hem bot, senin gibi botlar bilmez firavunu.
Aa, araba deseni yokmuş. Hadi yürü.
Fakir bot. Seni adamlara öldürttüm.
Aa.
Eşefek.
Hi, yendik.
Eşefek.
Aa, ne oluyor?
İzmir'in dağlarında ya İzmir'in
Aa, iki numara ölmüş. Ama iki numarayı kurtaracaktım. Ne oldu?
iki numarayı.
Aa, iki numarayla halay mı çektiler?
Aa bak ben deseni. Benim.
Hı. Çok güzel desen.
Benim desenim ha. Bu benim desenim.
Aa, iki numara. Ben iki numarayı kaldırıyorum.
Ana üç numaranın adı da Efe. Aşk Efe.
Ne diyor oğlum?
otuz bir mi çekiyorsun Efe?
Ya küfür etme ya.
Aşk Efe. Eğer sen yoksan bir kişi eksiyiz canım.
Aa, araba. Araba yok oldu. Şurada.
Someone has been here.
Aa.
Peki abi. Aç abi.
Watch out.
Abim.
Aa. Aa. Yeni toyda mıyız?
Evet, sen bot olduğun için bilmezsin. Bırak. Hayır, diğerini yap, diğerini. Diğerini yap.
Başka desenim yok ki.
Lan. Diğerini yap dedim. Bak.
Ya diğeri yok ki.
Evet.
Aa.
Aşk Efe
Dur. Aa.
Aşk Efe istiyorlar.
Canım çok azaldı.
Aşkımı yere yatırıp çatır çatır sikiyorlar. Aşkımı yere yatırıp çatır çatır sikiyorlar.
Ya küfür etme. Bak beni sinirlendiriyorsun. Seni döveyim. Hı. Bak. Çok güzel.
Birini sürsün lan. Yok.
Dur. İki numaraya.
İki numara sen bilmiyorsun.
Hı, indim ben.
Help!
Holi holi. Beni çatır çatır.
It's safe here.
Here.
Leave me. Got it.
Me.
Watch out.
Watch out.
Got it.
Beni şurada kalmışsın. Baba baba.
Aa, yedi yay.
Üç numara. Üç numara. Ya dört numara sen botsun gerçekten. Benim kıyafetlerimi niye çalıyorsun? Benim ben elli altmış levelim.
Aa.
Ben altmış levelim, sen daha otuz levelsin. Bot. Bot yok.
Yo, ben ıı, otuz level değilim.
Kaç levelsin ya bot yok.
Ben yirmi. Aa, adam öldürdüm.
yirmi mi?
Şuydu.
Marked a location.
Marked a location.
Wee.
Neydi? Ha. Şurada.
Botifi, botifi. Botifi, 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 botifi.
Aa, öldürdüm.
Aferin sana bot.
İyi. Aa, A K M varmış bende. P doksan aldım. Ya ben güzel oynuyorum.
Sus lan. Sus lan Ambistan.
Ya ben Türk'üm.
Ambistan.
Ben Türkiye'yim.
Sen bir Ambistanlısın. Ambistan.
Yo, ben Türk'üm.
Ambistan. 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 Bebek.
Hmm. Hmm. Döveceğim seni tavayı.
Seni banlarım.
Hmm. Hi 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 hi.
Ben Royal. Sen tüm sezonda Royal Paşa'ya
Ben kaçıyorum senden.
ben hep Royal Paşa açamadım. Yok.
Ben açtım.
Ben de açtım. Çünkü ben Royal Paşa'cıyım.
<laughs> Adama tava atacağım. Tava atacağım diye fake attım. Sonra da adamı P doksanla vurdum. Ya şuydu.
Watch out.
Aa. Ay ay. Ya.
Ambistanlı, Ambistanlı.
Of ya. Keşke ölmeseydim. Aa. Ne oluyor?
Arkadaşlar internet gitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz internet. Seni döveceğim. Seni döveceğim internet.